Yapamıyorsam giderim abi, ne yapayım yani?
E ben de aynı. Kendi, Kendi istasyonum ya.
Olmuyorsa gideyim yani.
Kendi iyi olduğum şeyi yapamadım. Ben, benim ağlamam lazım. Her gün soğuk tabak yaparım. Burada çatır çatır yürürüm. Ne oldu? Anladın? O yüzden ağlama.
Yapacak bir şey yok.
Onların senden beklentisi çok fazla diye öyle olur.
Ben Sefa diyorum. Var mı diyen?
Ben de Sefa diyorum.
Tanya diyorum.
Hı?
Tanya, Tanya diyorum.
Tanya
Sefa ikinci olacak.
Ben bir şey demiyorum ya.
Sefa ikinci olacak.
Tanya diyorsan gel işte bir dondurmasına var.
Tam dondurması.
Evet, herkes ellerine sağlık. Ama bizi mutlu edilen bir şey var. Herkes neredeyse tabak bitirebildi. Birkaç tane eksik dışında. O da bir mutluluk. Üç kişi seçtik. Çağırmak istediğimiz ilk yarışmacılar Berker. Berker'den sonra Sefa. Ve son olarak Serhat. Dokunulmazlık sadece bir kişi kazanabiliyor. Bu akşam dokunulmazlık kazanamayan arkadaşımız ve aranızda en az başarılı yapan tabağı Serhat, senin tabağı.
Sarımsak. Ee, mantalite güzel, enginar biraz daha fazla olabilirdi ama son anda yaptığım mücadeleyi ben gözümle gördüm. Daha fazla enginar koyman gerekirdi. Sarımsağın yüksekti. Orada enginarı son dakikaya kadar geçirmeye çalıştın. Ama olmadı, kurtaramadın. Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Üf, yine mi yanımdasın?
Bu haftanın ilk dokunulmazlığını kazanan Ve hem kendini potadan kurtaracak hem de takımdan bir arkadaşını direkt olarak potaya yollayacak olan arkadaşımız ve bu gecenin kazananı Sefa.
Bir dondurma çalışır.
Tebrik ediyoruz. Kötü bir tabak değildi. Orada biliyorsun zaten eksiklerini sana söyledik. Bu eksikleri e, tamamlasaydın sen alabilirdin bunu. Ama sen de sevdiğimiz bir şey var. En azından anlatılan tabağı yaklaşık olarak yapmaya çalışıyorsun. İyi dinleyicisin. Ama o anlattığımız eksiklikleri giderirsen burada sen olabilirdin. Tebrikler.
Teşekkürler şef. Sağ olun.
Bravo Berke.
Sefa tebrikler.
Mutlu musun?
Kazandığım için mutluyum. Sonuçta bu dokunulmazlık da insanın kendi özgüvenini ve başarı hırsını arttırıyor. Yani sadece bu yüzden mutluyum. Hani bugün dokunulmazlık veya hani potaya gitmemek için değil de kendime bir nebze daha olsun kanıtlayabildiğim için mutluyum şef.
Şu anda ilk yapman gereken şey, geride altı tane arkadaşım var. Bunlardan birinin potaya gitmesi senin elinde. Arkadaşlarına bak ve kimi seçersen kendisine potaya yollayacağın arkadaşı söyle.
Teşekkürler. Bugün son derece güzel bir yarışma geçirdik. Bir kişi eksik olmamıza rağmen e, döner sonuçta pişmesi gereken ve beklemesi gereken bir üründü. O yüzden o istasyonda biraz tıkanma yaşadık. Onun dışında güle oynaya ve rahat rahat çalıştık. Herhangi bir sıkıntımız yoktu. Buraya gelmeden önce de zaten e, sorumluluğu üstlenen bir arkadaşımız var. Bizim geri plandaki kaptanımız var. Bugün Profesör Doktor Serhat Doğramacı'yı potaya yolluyorum ben. Bir nebze sen de istemiştin zaten bunu.
Ben direkt istedim. Bir nebze de istemedim yani.
Yani potaya seni yolluyorum Serhat.
Açık ve net ben istedim.
Sefa, bir şey sormak istiyorum. Serhat'ı seçmende Serhat'ın performansı mı yoksa Serhat'ın gitmek istemesi mi daha etkili oldu?
Performansı da bir nebze olsa etkili oldu. Çünkü ben sürekli kendi bütün işlerimi bitirdim. Bugün patates, pilav, sos, garnitür bir iki iş daha yaptım. Yani iki üç kişilik çalıştım yani. Bunda övünülecek bir şey değil. Bu takım için her şeyi yapabilirim, yap, yaparım. Ee, boş kaldığımda et istasyonuna gittiğimde hadi takalım, hadi takalım dememe rağmen biraz daha bilgili olmalarına rağmen takmadılar döneri.
O konuda hani kendi bilgilerine fazla güvenmiş olabilirler. O yüzden hani Serhat'ı yollamak istedim.
Geçmiş olsun. Bir şey sana sormak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Bu döner konusunda e, tabii ki de kaybedince mutlaka senin üstünde kalır yani. Çünkü ustası e, sen orada yani. Ama aynı zamanda neredeyse bütün takım oyunu zaten döner üzerinde olunca acaba sen bunu nasıl hissediyorsun? Yani evet ben döner orada bir pişmiş olay vardır ama yanındaki takımda mesela şey e, sadece patates kızartma var yani. Yani o terazi koyduğu zaman da ne kadar ağır oluyor yani.
Aslında bu benim kendi adaletime ters. Ben her zaman iki tane kaybetmiş tabak varsa en çok emek verileni ön planda tutarım. Mesela o yüzden hep çorbalara, pilavlara kaybettiği zaman bilenirim ben, sinirlenirim yani hani kaybetmemen gerekirdi derim. Burada tam tersini düşündüm. Neden? Çünkü orada bariz bir ek süre talebi vardı. Mehmet Şef sundu ve ben reddettim. Yani şimdi bunun arkasına sığınıp zaten sadece dönerdi, ben çok uğraştım, siz hiçbir şey yapmadınız demenin bir anlamı yok.
Evet arkadaşlar. Sefa dokunulmazlık kaldı. Serhat'ı gönderdi. Eleme potasına ilk giden yarışmacımız oldu. Biraz sonra aramızda bir oylama yapacağız. O oylama sonucunda da bir arkadaşımız eleme potasına gidecek. Görüşürüz.
Teşekkürler. Bravo Sefa.